Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tığ işi bayan yelek örneği anlatacağım. Örneğimiz için angora böyle simsiz ip kullandım. iki numarada tığım var. Ve parça halinde başladım modelimi, bakın. Böyle yapraklı, dolgulu bir yelek örneği. Harika bir örnek. Hem kolay hem de zevkli. Şimdi bugün sizlere iki tane örneğini anlatacağım. Hemen modelimize başlayalım. Ara ara zaten örneğimizi de göreceksiniz. Şöyle bir görelim önce. Hemen örneğe başlayalım. Alt ucunu trabzan olarak başladık. Dilerseniz zincirin üzerine de yapabilirsiniz. Şimdi şöyle hemen örneğe geçmek istiyorum. üç tane zincir çekiyorum. Burada kenar trabzanı olarak iki tane örüyorum öncesinde. Sonra bir iki zincir çektim. Şöyle bir doladım. Bir trabzan aralıklı. Aynı yere üç tane trabzan örüyorum. Bakın. Arada iki zincirim var. Yine aynı yere üç tane trabzan örüyorum. iki üç. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çektim. <clears throat> Bir doladım. Bakın şu en dibine, en dibine bir yukarıya doğru, iki şu şekilde, üç ve hepsini toplayıp bir anda bitiriyorum yaprak şeklinde. Sonra şöyle bir buçuk trabzan aralıklı tutturuyorum. Bakın bir örneğim bu şekilde. Şimdi arada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Bir doladım. Şöyle iki trabzan aralıklı. Yine aynı yere üç tane trabzan örüyorum. iki zincirim var. Yine üç tane trabzan. Şimdi dört tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört zincir. Bir doladım bakın. Şurada en tepesinden şöyle bir yukarıya doğru çıkıyorum. Bitirmiyorum. iki yukarıya doğru, üç. Aynı anda bitirip bir zincir çekiyorum. Şöyle yine bir buçuk trabzan aralıklı batıyorum. Bakın. İki tane örneğim şu an oldu.
Yine beş altı tane zincirim var. Yine bu kenar trabzanıyla diyelim ki <clears throat> normal devam edeceksiniz. Aynı bu şekilde üçerli trabzan yapacaksınız. Sonra en sonunda da böyle iki veya üç tane trabzan örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi yine üç tane zincirle dönüyorum. Buradaki trabzanlarımı önce ördüm. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Yine aynı şekilde bakın bu trabzanın içine batıyorum. İkinci sırası daha da kolay. üç tane ördüm bakın. Arada iki zincirim var. Aynı yere yine üç tane trabzan örüyorum. iki, üç. Şimdi dört tane zincirim var. üç, dört zincir. Bir doladım. En tepesinden bakın ikisini böyle tutturuyorum. Yukarıya doğru çıktım, bıraktım. Yine aynı yerden iki, üç. Aynı topluyorum ve bitiriyorum. Buradaki bu altı tane zincirimin şöyle ortasına tutturuyorum. Yine altı zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı zincir. Trabzanın içine üç, iki zincirim var. Yine üç tane trabzanımla sıramı tamamlarken siz örneğimi yakından izleyin. Bir sıra daha anlatalım modelimizde. Tam anlaşılsın. Arkalı önlü aynı model bu sevgili izleyicilerim. Yani iki sıra gibi e, görünen bir model. İki sıradan oluşan bir model gibi ama arkalı önlü aslında aynı. Bakın şöyle iki örneğimi ördüm. Şimdi üçüncü sırasına geçiyorum. üç zincir. Buradan devam ediyorum bakın. Önce trabzanları örüyorum. Birinci sırada örmüş olduğum gibi. Sonra bir veya iki zincir çektim. Buradaki yine trabzanlı olan yerin aynı içine üç defa trabzan örüyorum bak. iki zincirim var. Yine aynı yere batıyorum. Bir üç tane daha trabzan örüyorum. iki, üç. Şimdi dört tane zincirim var. iki, üç, dört zincir. En tepesine batıyorum bakın. En tepesine yukarıya doğru bitirmedim. Yine bir doladım. Tekrar bitirmedim. Üçüncüyü aynı şekilde <clears throat> şimdi dört tanesini aynı anda bitiriyorum ve bir zincir çekip sabitliyorum. İsterseniz şu şekilde yapın böyle. İsterseniz de kaymaması için bir, iki, üçüncü zincirin şu ortasına batıp ikisi de olur. Hiç fark etmez. Bakın şöyle de sabitleyebilirsiniz. Şimdi tekrar altı zincirim var. beş, altı. Son sıramı anlatıyorum. Yine üç tane trabzan, iki zincir, yine üç trabzan. iki, üç. Şimdi dört zincir. Buradan bakın. bir bitirmedim. iki ve üç. Burada dört tane ilmeğim oldu. Aynı anda kesip bir zincir ve tamamlıyorum. Bakın şurayı sabitledim. Şimdi tekrar iki zincir ve sıramı tamamladım. Bak. Örneğimiz belli olmaya başladı sevgili izleyicilerim. Dönüşün şurasını gösterip bitiriyorum hemen hızlıca. üç zincirim var, döndüm. Sonrasında altı tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı zincirim var. Bakın hemen şu karşıya batıyorum. üç tane trabzan, iki zincir, üç trabzan. Şimdi dört zincir ve buradaki yaprağı yapıyorum bakın. Yaprağımız bir, bitirmiyorum. iki, bitirmiyorum. üç, hepsini bitiriyorum. Bir zincir. Buradaki altı zincirin tam ortasına sabitliyorum bakın.
Bu kadar değerli izleyiciler. Umarım e, örneğim anlaşıldı. Beni izlediğiniz için herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.